Umut biz nerede yaşıyoruz ya?
Kanka ne demek yok peçetemiz ya?
Ha var, peçete var lan.
Hadi hadi Didem.
Bayılacağım şimdi.
Bravo, moral alkışı Didem'e.
Hadi Didem. Bravo Didem. Bravo Didem. Hadi.
Benim boyum kısa mı? Böyle, böyle mi otur?
İstediğin gibi otur.
Efendimiz kanalına hoş geldiniz. Ama üç S L.
Güzel.
Süperiz.
Hemen kahvelerimizi doldurayım. Umut'a az. Konuğa çok. Evet arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Bugün konumuz Didem. Anadolu Bursiyerliği hakkında konuşacak. Didem istersen bir önce kendini tanıt.
Ee, Koç Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği okuyorum. Anadolu bursiyeriyim. Tam, tam burslu değilim.
Sıralaman kaçtı?
dokuz bin yedi yüz altmış altı.
dokuz bin yedi yüz altmış altı. Şimdi arkadaşlar, Anadolu Bursiyerliği'nden çok kısa bahsetmek istiyorum. Anadolu Bursiyerliği Koç Üniversitesi'nin size sağladığı ve yaptığınız sıralamanın çok çok üstündeki sıralamalara edit mesela Didem. İlk iki yüzlük yere iki yüz yirmi ikinci tam burslu, en son elektrik elektronik iki yüz yirmi iki ile almış.
Aynen.
Didem dokuz bininci olarak girdi. Çok iyi bir burs programı. Çok süper bir fırsat. Bugün size bunlardan biraz bahsedeceğiz.
Ve şunu da e, söylemeden geçmeyeyim. Yani bu Anadolu Bursiyerliği arkadaşlar tam bursludan daha iyi bir burs. Mesela ben tam burslu olarak Koç Tıp'a girdim.
Acısı.
Ama Anadolu Bursiyeri olarak Koç Tıp'a girdiğiniz zaman size bütün bursları ücretsiz veriyorlar. Bu yurt bursu, limitsiz kitap bursu, e, cep harçlığı, ne var Didem bir de?
Bitti.
Ha, bunları veriyorlar ama tam bursluysan bunlara başvuruyorsun.
Daha ne kardeşim? Daha ne ya?
Birkaç tanesi veya bir tanesi çıkabiliyor. Hiçbiri de çıkmayabilir. Yurt bursu var bir de.
Sen Umut ilk sene yurt bursu alamadı geç başvurduğu için.
Evet, ben mesela çok yani şanssızdım o konuda. Yurt bursunu alamadım. Ama Anadolu Bursiyerliği yani limitsiz kitap bursundan tut yurt bursu, cep harçlığı hepsini alıyorlar.
Evet.
Şimdi bu Anadolu Bursiyerliğine nasıl başvurulması gerektiğini bu aşamalardan Didem size böyle bir hikaye şeklinde kendi serüvenini anlatacak.
En başından Didem döktür.
En başından.
Seni dinliyoruz.
İki tane aşaması var. Aslında üç tane aşaması var. Hatta bir tanesi çok önemli çünkü unutulabiliyor genellikle. En başta başvurmanız <laughs> gerekiyor. Sonrasında e, sınavdan sonra sınav belgenizi yüklemeniz gerekiyor. Bir de şu an online olmak zorunda ama normalde okula giderek e, ön elemeden geçmiş insanların da son bir eleme daha olduktan sonra sonra kabul edip edilmediğinizi öğreniyorsunuz.
Yani sınavdan önce başvuracaklar. Sınav sonuçları gelince yeterli sıralamayı karşılıyorlarsa onu da yollayacaklar.
Evet, yirmi bin, özellikle yirmi bin üstüne alıyorlar ama benim tanıdığım kendi dönemimde orada gittiğim zaman otuz bin falan da duymuştum.
Çok o zaman şey değil. Sınırlar çok keskin değil yani.
Hı hı.
Yani aslında sıralamadan ziyade baktıkları daha farklı kriterler var, değil mi?
Değil. Evet.
Mesela şu an insanların yapması gereken şey başvurmak, sınava girmek ve sınav sonuç belgesini yollamaktan ibaret.
Evet. Başvurmayı da e, sanırım bütün belgeleri online'a dönüştürdüler. Normalde online olarak doldurduğunuz bir kısım vardı internetten. Sonra size mi anlatayım?
İşte, işte kameraya bak, bize bak, fark etmez.
Sonra bir de bazı evraklar vardı. Referans mektubu, başka E-Devlet'ten alınan birkaç tane daha evrak vardı.
Zaten o evrakların bulunduğu şeyi, e, siteyi açıklamaya da koyacağız.
Onları yolluyordu.
Evet, oradan girip e, ilk başvurunuzu yapabilirsiniz.
Anadolu Bursiyerliği sitesinde her şeyin gerekli, yeterli bilgisi bulunmakta. Senin bir de şey hikayeni dinleyelim ya. Ben de başvurmuşum Anadolu Bursiyerlerine. Ben seçilmedim tabii arkadaşlar. Benim de yaram biraz.
Yani niye seçildim? Ben seçildim çünkü.
Seçilmedim.
O online olarak görüşme de çok önemli ama başvuru yaparken ayrıyeten çok önemli olan bir nokta da var. Şimdi ailenizin bilgilerini, sonra sizin eğitiminizle ilgili bilgileri dolduruyorsunuz. Bunlar siz zaten hani zaten var olan bilgileriniz. O yüzden sizi kimse onlarla sınıflandırmıyor. Ama bir makale değil, essay değil,
Kompozisyon.
kompozisyon, evet. Bir kompozisyon yazıyorsunuz. Bunun konusu değişiyor. Benim dönemimde Birleşmiş Milletler'in on altı on yedi hedefinden birini.
Aa, onu ben de ona yazmıştım.
Çünkü aynı dönemde.
Evet, doğru.
Bir tanesini seçiyorsunuz. Ona göre kompozisyonunuzu yazıyorsunuz. Asıl önemli olan kısım bu olduğunu düşünüyorum. Bir de ayrıca hedefleriniz de soruluyor. Yani kendinizi tanıtabileceğiniz bir kısım oluyor. En önemlisi de o. Çünkü geliriniz ya da o güne kadarki eğitim düzeyiniz, nerede okuduğunuzun hiçbir önemi yok.
Başvuru belgesinde iyi doldurmak önemli bayağı.
Bir konu daha var. Benim şey hani kompozisyon çok güzel olsun, seçileyim diye böyle yardım alan insanlar oluyordu. Benim tavsiyem kesinlikle yardım almayın, kendiniz yazın. Çünkü o zaman kendinizle ilgili bir şeyler koymuş oluyorsunuz. Hani oraya önemli olan çok yardım alıp ünlü birinin sözünü yazmak değil de sizin hayata bakış açınızı oraya yansıtabilmek. Ben o yüzden tek başıma yazmıştım. Çok zor oldu gerçi ama.
Şimdi Didem, anladığım kadarıyla e, en başta yaptığın şeyler sen kendi bilgilerini, işte ailenin geliri olsun, senin hobilerin olsun, her şeyini yazdığın bir form yolluyorsun, e-devlet evraklarını yolluyorsun, kompozisyon yazıyorsun ve bir tane hocandan referans mektubu alıp yolluyorsun.
İki tane hocadan.
İki tane hocadan, bir rehberlikten.
Rehberlikçiden.
Hı hı.
Peki bu referans mektubunun çok önemli olduğunu düşünüyor musun?
Çok önemli. Yani sizi tanıyan birine yazdırmanız gerekiyor. Bana, yani ben sorduğum zaman nasıl yazdırayım diye bana demişlerdi ki hani Matematik hocasına yazdır, fizik hocasına yazdır. Çünkü sen e, hani mühendislik okumak istiyorsun. Sayısal bir bölüm okumak istediğin için. Ama ben edebiyat hocama yazdım şimdi Emel Hoca'ya. Çünkü beni en iyi tanıyan oydu. Yurtta beraber vakit geçirmiştik. Dedemi tanıyordu, ailemi tanıyordu. Önemli olan sizin kişisel özelliklerinizi bilebilecek, sizi tanımlayabilecek, anlatabilecek insanların yazması. Önemli olan ne kadar dolu olduğu, ne kadar abartıldığınız değil.
Yani böyle işleri katakulliye falan getirmeye çalışmayın. Yani neyseniz onu gösterin diyorsun.
Evet. Çünkü almaya çalıştıkları insanlar en başarılı, en olmuş, yani okulumuzu en iyi gösterecek insanlar değil. Önemli olan gerçekten sizi tanıyıp hak eden insanları almaya çalışıyorlar. Ben burada kendim hak ettiğini söylemiş gibi bir şey
O
Olsun olsun.
oldu.
Hak ettin tabii canım yani.
hak ettin tabii canım yani. Şimdi tamam, bu aşamaları geçtik. Sınava girdik.
Girdik.
Hepsini yolladık. Sınava girdik. Sınav sonucumuzu yolladık. Sonra
Sınav sonucumuzu yolladık. Bu çok önemli.
hı, sınav sonucu.
Bir gün içinde yollam bir gün içinde yollamamız gerekiyor. Geçerse gitti.
Amanın. Sınav sonucunu yolladıktan sonra bize artık geliyor. Diyor ki bir sonraki aşamaya geçtiniz veya geçemediniz.
Maille de gelebilir, telefonla da gelebilir. Bana maille gelmişti.
Bana da maille geldi.
Kutay'a da maille geldi. Kutay dedi, Kutay hatta benim yanımda açmıştı. Kabul edilmediniz diye geldi. Mesela Didem'e de tam tersi. Peki Didem, bundan sonra işler nasıl işliyor?
Bundan sonra çok önemli, çok önemli bir nokta var ki yine bazı programlara başvurursunuz.
Yani sen neler yaşadın hani?
Hani ücretsizdir, şöyledir, böyledir ama hani gidene kadar, bir şeyleri yapana kadar zaten çok para harcarsınız. Dersin ben bunu zaten yapamam, karşılayamam. Anadolu Bursiyerliği'nde ise kesinlikle böyle bir şey yok. Çünkü biz oraya mülakat için üç gün kalmaya gitmiştik ve giderken de biletinizi, uçak bileti, otobüs bileti ne kadar uzaksınız fark etmez. Dönüş biletiniz aynı şekilde. Üç öğün yemek hepsi karşılanıyor.
Gidiş dönüş biletleri alıyorlar mı?
Hı hı.
Hı.
Orada üç gün konaklatıyorlar sizi. Yemek veriyorlar.
Yemek evet, yani dört tabildot en fazla alabildiğimiz. Dördünü de alabiliyorduk. Tek o zaman aldım zaten.
Afiyet olsun. Bütün bile her şeyinizi karşılıyorlar diyorsun.
Evet.
Tamam. Oraya artık anladığım kadarıyla sizi okula çağırıyorlar. Mülakata. Peki orada neler yaşıyorsunuz yani? Oradaki üç gününüz nasıl geçiyor?
Benim çok biraz bilgim yoktu. <laughs> Çünkü yine çok bilmeden gitmiştim. Ama bilen insanlar vardı böyle, hatta kıyafet falan getirmişlerdi yemekte giymek için. Çok güzel oluyordu. Benim haberim yoktu.
Müdür bana şey falan demişti. Gidersen mülakata en kötü tişörtünü giy falan demişti bana.
<laughs> Fakir gözükmek için mi?
Evet.
<laughs> Öyle yapmayın.
Günüm çok güzel geçti. Zaten biletlerimizi alıyorlar. Otobüse bindik gittik.
Mentorlarınız oluyor. Kendi bölümünüzün e, yıllanmış kişileri oluyor genellikle. Ahmet abi de benim mentorum. Çok yardımcı oluyor mentorlar. Zaten ona göre özellikle seçiyorlardı okulda. Sizi yurdunuza yerleştiriyorlar. Yurda yerleştirdikten sonra zaten bir program akışı var. Yani tanışmanız için, eğlenmeniz için yeteri kadar zaman var. Yani hepsi oluyor. Tatil gibi aslında. Yani iş seyahati gibi.
Ulan çok iyi be.
Yani siz orada işte eğlenceli aktiviteler de yapıyorsunuz.
Çok eğlenceli yani. Okulun en, yani benim okulda geçirdiğim en güzel zamanlar o üç gün.
Tanışıyorsunuz, kaynaşıyorsunuz.
Hı hı.
Sonra mülakata giriyorsunuz.
Mülakata giriyoruz. Mülakatlar da iki türlü oluyor. Bir tanesi gerçekten çok mülakat bir mülakat ama bir tanesi hoca ile görüştü. İlk gün tanışmayla geçiyor geldikten sonra. İkinci gün yine eğleniyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Dersleri, örnek derslere giriyorsunuz. Hocalar anlatıyorlar. Türkçe anlatıyorlar tabii ki. Soruları da sorabiliyorsunuz orada. Orada insanlar hatta boş boş soru sormaya çalışmış. İşte biz seçsinler falan. İkinci gün asıl mülakat oluyor. Orada da iki, ben iki kişiyle görüşmüştüm. Böyle o biraz çok şey bir şeydi. Hani böyle bizi odaya aldılar. Sorunuzu çıkınca söylemeyin falan dediler. O en önemli mülakatı. Orada da sorulan sorulara da genellikle çok dürüst cevap verdim. Zaten çok heyecanlı olduğum için yalan da söyleyemedim ama çok dürüst olmaya çalıştım. Zaten en son ağlayacak <laughs> gibiydim herhalde, dediler bizi almamız. Almasın.
Bir de anladığım kadarıyla ben Anadolu bursiyerleriyle de konuşuyorum mesela Koç'ta. Kişisel sorular, hani herkese aynı olmayan sorular soruyorlarmış diye biliyorum. Yani sen doğru mu bu?
Çok şey bir şey, hani çok böyle alakasız sorular soruyorlar. Hani özellikle işte hedefin ne gibi sorular değil de bana ne sormuşlardı? Anneniz sizin en çok hangi özelliğinizden şikayet eder? Pişman olduğunuz bir şey var mı? Hayatta en çok pişman olduğunuz şey? Bu kadar zaten. Diğerleri, bir de sizi neden alalım? Yani en saçma ama önemli soru.
Önemli. Yani arkadaşlar bu sorular biraz da şey gibi hani. Mesela ben birkaç soru duymuştum işte arkadaşlarınızı sizden ayıran özellik nedir? Ya da sizi arkadaşlarınızdan işte arkadaşlarınız sizin hakkında ne düşünür? Ya da kendinizle ilgili kendinizi tanımanızla alakalı böyle enteresan sorular geliyor. Yani bu mülakata hazırlanmak mümkün değil. Yani sizin orada kendi hayat görüşünüzü aktarmanız gerekiyor diye.
Niye gülüyorsun?
Ben öyle sırıtırım videoda.
Tamam.
Yemek ne zaman?
Üniversitesi çektim. Demek ilk gün değil mi oğlum?
Ha şey akşam, o akşam.
Son gün mü?
Üçüncü günün akşamı. Yemek çok güzel bir yemek oluyor. Çok güzel yemekler vardı. Orada sizin bir de bir tane hocanız oluyor. Masanıza davet edilmiş. Yine sizin bölümünüzle alakalı. Yemek yiyorsunuz onunla. Onun bir etkisi var mı bilmiyorum ama. Ben ne zaman mülakat oldum, ne zaman mülakat olmadım anlayamadım.
Direkt.
Üçüncü gün hariç.
He, yani orada hani aynen.
İzleniyorsunuz.
Ha, kameralar izliyorlar diye biz yasak yerlere falan gitmeyelim diyorum.
Tabii gülme.
Millet kork korktu.
Ya
Ne oldu?
Gülme.
<laughs> Ben böyle mizah sırıtırım.
yani şu, şu anda mülakat altındasınız tarzı bir şey olmuyor ama sürekli sizle iletişim halindeler anladığım kadarıyla.
Evet. Yani yalnız çok bırakılmadık. Yemekten sonra da böyle eğlence oluyor.
Üç günde bitti, evine döndün.
Klişeler.
Seçildin.
Seçildiğimi ne zaman öğrendim? Eve geldim. Sonra aradılar beni.
Hemen o kadar hızlı mı oldu?
Evet evet.
Vay.
Zaten benim evim çok yakın olduğu için birkaç saat içinde herhalde. Şimdi kabul edildikten sonra size bir belge yolluyorlar. O belgeyi imzalayıp göndermeniz gerekiyor. Belgenin içinde de size verecekleri şeyler var. Onlar onu taahhütünü hazırlıyorlar. İmzalıyorsunuz. Tabii isterseniz o aşamada da vazgeçebiliyorsunuz ama ne kadar kısa sürede vazgeçerseniz o kadar iyi. Çünkü o kadar insana şans tanınıyor. O belgeyi imzaladıktan sonra da bu kadar herhalde.
Sonra seçiliyorsun. Arkadaşlar yani seçildikten sonra şu şekilde işliyor sistem. E, siz tercihler geldiği zaman e, gidiyorsunuz birinci sıranıza. Yani gitmek istiyorsanız mesela e, Koç Elektrik Elektronik burssuz İngilizce yazıyorsunuz.
Ücretli.
Ücretli yazıyorsunuz. E, zaten okul sizi ücretli olarak aldığı zaman bu Anadolu bursiyeri olduğunuz için hiçbir ücret ödemeden okuyorsunuz. Yani bu tam bursluların kontenjanına girmiyorsunuz aslında. Ücretli kısmında giriyorsunuz.
Bir de çok arkadaş ediniyorsunuz orada. Şimdi Umut gittiğinde yalnızdı. Kimsesi yoktu.
Şimdi evet, ben şöyle bir şey anlatayım. Mesela ben Koç'a gittim. Tek başıma yemek falan yiyorum böyle ilk günler. Ve hiç sistem hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Gece oluyor mesela. Bahçede bütün insanlar toplanmış oyunlar oynuyorlar ve onlar Anadolu bursiyerleri. Hepsi birbirini tanıyor. İşte birbirleriyle iletişim kurmuşlar çoktan. Hepsi arkadaş edinmişler ama sen kimseyi tanımıyorsun. E, Didem'e soruyordum ben işte yapacağım şeyleri. Yurtla ilgili.
Çamaşırlar nerede yıkanıyor?
Çamaşır makinesi nerede? Şu nerede? Bu nerede? Didem her şeyi biliyor. Anadolu bursiyerliği arkadaşlar e, okulda ilk arkadaş edinen, ilk okulu tanıyan, okulu gezen tayfa oluyor genelde. Sinüs kosinüs soruyu sormanın vakti geldi.
<laughs>
Özel üniversitelerin en merak edilen sorusu. Seydin'e de sormuştuk, sana da sorayım. Şimdi sen belli bir burs alıyorsun.
Alıyorum.
Koç Üniversitesi'nin fiyatları, hayat pahalı pahalı değil yani. Burs yetiyor mu? Nasıl sorayım bunu? Aynen böyle sorayım. Yetiyor mu burs?
Burs yetiyor mu?
Yaşayabiliyor musun orada?
Ben çok güzel yaşıyordum. Hatta K Y K da alabiliyorsunuz. K Y K alamıyorsunuz dediler. Hani ücretli gözüküyorsunuz E-Devlet'te çünkü. Ama K Y K benim tanıdığım birçok Anadolu bursiyerine çıktı. Bana da çıktı. Ben K Y K'mı hiç dokunmadan da yaşıyordum.
Kaç para burs veriyordu Koç?
sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli lira.
Cep harçlığı veriyor. Yurdunuzu tamamen bedava sağlıyor. Tabii ki üç ve dört kişilik odalarda. Aynı zamanda e, dersle alakalı bütün kitaplarınızı bedavaya alabiliyorsunuz.
O çok önemli. Ya kitaplar da bin yüz lira falan tuttuğu da oluyor. Ama kesinlikle kitap bursunda iki çeşidi var ama Anadolu bursiyerlerin hepsi
Limitsiz. Yani mesela hocanız dedi ki şu kitabı okuyacaksınız dedi Türkçe dersinde mesela.
limitsiz kitap bursu.
Gidiyorum bedavaya alıyorum. İşte ekonomi dersinin,
Ama bırakmak yok dersin ha sonra.
evet bırak, aman aman bursunuz kesilir.
Öyle bir şey var yani.
Ekonomi dersinin Ekon yüz üç kitabı var. Aa, bu kadar beş yüz sayfa altı yüz lira ya da üç yüz lira neyse. E gidiyorsun bedavaya alıyorsun Anadolu bursiyerliği. Tabii bunu kötüye kullanınca direkt kesiliyor. O yüzden dikkat etmek lazım. Bir de arkadaşlar hani şey diye düşünmeyin. Hani ben o okula uyum sağlayamam. Yani Didem size anlatsın Didem. Hani Anadolu bursiyerliği çok güzel bir entegrasyon sürecinden geçiyor anladığım kadarıyla. Yani çok iyi okula uyum sağlayabiliyorlar.
Yani aynı zamanda okula gittikten sonra yine alışma sürecinde, yani her, ben daha sosyal bir okuldan geliyordum ama siz sosyal bir yerden gelmek zorunda da kimse değil.
İşte değil mi?
Siz de değilsiniz. O yüzden de Anadolu bursiyerleriyle sürekli Anadolu bursiyerleri ofisi, burslar ofisi, böyle bir ofis. Sizinle görüşüyor sürekli. Yani sizi takip altında tutuyorlar. Nasıl gidiyor? Zorlandığınız bir şey var mı? Olursa da her zaman şey yapabiliyorsunuz. Yani konuşabiliyorsunuz.
Madem
Yemeği anlatayım. Aa, en güzel kısmı. Sonra insanların böyle şey, network dedikleri, yani iş ağı dedikleri, insanların orada edinmeye çalıştığı bir yemeğimiz oluyor. Genellikle iş adamı oluyor zaten bize burs verenler. Şubat ayında yemeğimizin de programı çok güzel bir yerde olmuştu o program. Bağışlarınız geliyor. Genellikle bunlar işte holdinglerin C E O'ları, bir şeyleri, çok önemli üst düzey insanlar oluyor. Onlarla da konuşma şansı elde ediyorsunuz.
holding C E O'suyla konuşuyor.
Otokar'ın şeyle görüşmüştük, C E O'suyla görüşmüştük.
Üh. Oha be.
Demişti ki stajla ilgili bir şey olursa söyleyebilirsin. Zaten kendi zaten zaten kendi şeyleriniz, hani bursiyerli bağışçılarınız onlar. Bağışçılarınız zaten size destek oluyorlar. Yani mesela Ceren'in, benim arkadaşım, onun abisi bursiyerdi. Bağışçısı ona yurt dışına gitmiş, söylememiş yurt dışına gittiğini işte abisi. Bağışçısı geldikten sonra niye bana söylemedin deyip ona para yardımında bulunmuş.
Vay be.
Bu programın ne kadar ayrıcalıklı bir şey olduğunu anlamanız için aslında bu videoyu çektik. Yani gerçekten de Türkiye'nin en iyi burs programı diyebiliriz. Yani o kadar inanılmaz fırsatları var ki, o kadar bir sürü insanla tanışıyorsunuz, bir sürü çok iyi tecrübe ediniyorsunuz ve üstüne bedava Koç Üniversitesi'nde okuyorsunuz. Yani daha ne olabilir?
Çok faydası olmasına rağmen bu arada o kadar sık da bilinmiyor. Çok heyecanlı.
Bir şey yok ya.
Herkes bilmeli, başvurmalı.
Söylüyorsun.
Ne E, maddi durumum acaba yeterli mi diye düşünün. Ne acaba sıralamada iyi yapabilir miyim diye düşünün. Çünkü bakılan kriterler zaten amaç bunların ötesine geçebilmek. Sınav sizin ne kadar net yaptığınızı hesaplıyor ama insanlar sizin o netlere nereden geldiğinizi görmek istiyor.
Oy, duydun mu cümleyi?
Arkadaşlar başvurun yani. Hani başvurmakla bir iki saatinizi ayırmakla bir şey kaybetmezsiniz. İstemezseniz de gitmezsiniz de düşünün sınavda beklediğinin altında yaptım. Önünde Koç Üniversitesi gibi bir seçenek olsa fena mı?
Ve arkadaşlar bu program ne kadar çok tanınırsa o kadar çok bağışçıya sahip olacaktır. Yani ne kadar çok başvuru olur, ne kadar çok buna talep artarsa o kadar fazla da bağışçı bulurlar ve programın kapsadığı öğrenci sayısı artar.
Program on bir kişiyle başladı. Şu an evet on, sadece dört bağışçı ya da dört bağışçıdan biraz daha az olabilir.
Yo, harbi mi?
on bir kişiyle başladı. Hatta sadece normalde doğu illerinden alıyorlardı ama bağış sayısı arttıkça tüm Türkiye'den almaya başladılar.
İleride zilyoner olunca bağışçı olmamız yok mu?
Var bence.
Benim en büyük hayalim. Bir gün olur.
Çok iyi.
Didem, son artık hani başvuran arkadaşlara artık son son vereceğin tavsiye var mı?
Ya kendiniz olun. Çünkü gerçekten başvurduğunuz insanlar sizin üst düzey insanlar olmanızı beklemiyor. En iyileri seçmiyorlar. Zaten seçecek olsalardı tam burslu sayısını biraz daha arttırırlardı. Yine sınavla seçerlerdi bu insanları.
İyi, iyi konuştu harbi.
Mantıklı konuşuyor. Mantıklı.
Çok değişik bir şey. Yani bağışçı olan insanlar da o kadar hayatlara dokunuyorlar ki ben diyordum ki hani, tamam artık A Y T netim çok iyiydi ama hani T Y T'de yapamadığım için dedim ki kesin olmayacak. Şey kalacağım. Mezuna, mezuna kalacağım dedim.
Mezun.
Ama işte sihirli değnek gibi anlatılmaz yani. Yaşanır.
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz Didem ne kadar mutlu.
Başvurun şuna.